Televizyon program yapımcılarının, televizyon programlarına katılanların bazı kelimeleri anlamını bilmeden kullanınca ne kadar öyle bir kelime bulayım ki cahil olduklarını, üniversite mezunu olduğu halde cahil olduklarını gösteren davranışta bulunuyorlar. 3 tane kelime söyleyeceğim. Bunlardan biri pas. Pas geçirme demek. Bir şeyi bir yerden bir yere yer değiştirme demek. Şuradan bir bakayım ben de. Bu yıllardan beri futbolcu, futbolu anlatan kişiler anlatırken pas verdi diye konuşurlar. Sözlük, pas. Geçmek, geçirmek demek. Geçiş, pas verdi diyor. Yanlış kullanıyorlar tabii ki. Pas zaten geçiş demek. Geçiş verdi diyor. İngilizce ile Türkçe beraber kullanılmaz. Cümlenin yapısını bozar. Ama bunlar ben çocukluğumdan beri pas verdi, pas verdi işte falanca kişiye diyor. Türkçenin içine gidiyor. Bu bizim dilimize pelesenk olmuş kelime. Televizyoncular da söylüyor pası sana vereyim diye. Halbuki sözü sana vereyim dese çok doğru olacak. Ama işte ne kadar okumuş cahil olduklarını belirtiyorlar. Türkçenin ve İngilizcenin içine ediyorlar. Şimdi yeni bir kelime icat ettiler. Bunu kimin icat ettiğini biliyorum. Bir kadın, televizyon programı yapan, sunan bir kadın icat etti bu kelimeyi. Karşılığı olmayan bir kelime. Şimdi diğer televizyoncular da bu kelimeyi kullandı. Ya profesör, doktor, akademisyen bu kelimeyi kullanıyor ya. Ve sevdiğim insanlar, bu kelimeyi kullanan insanlar, sevdiğim, severek izlediğim insanlar görsel demiyorlar. Görsel diyecekler yani. Görsel yerine vol diyorlar. Vol diye bir kelime ne Türkçe'de, ne İngilizce'de, ne Fransızca'da, ne Arapça'da, ne Japonca'da, yani herhangi bir dilde vol diye bir kelime yok. Vol, orada dijital ekran diyecekler. Bunu vol diye kullanıyorlar. Vol duvar demek, duvar. Nasıl yazıldığını da bilmezler. Şimdi ben nasıl okunduğunu söyleyeceğim. Vol duvar demek. Okunuşu vol diye değil. Şimdi okunuşunu telaffuz edecek.
Wall.
Kalın wall diye okunuyor.
Wall.
Bunlar tabii bir taraflarından uydurup vol diye geçiyorlar. Vol diye bir kelime yok. Volümün kısaltılmışı var. Yani sesin kısaltılmışı var. Bir de diyor ki 2 nolu vol, 3 nolu vol, 4 nolu volü joker olarak kullanıyorlar. Bir de 4 nolu vol. 4 nolu duvar diyor. 3 nolu duvar diyor. 1 nolu duvar diyor. Her derde deva vol. Ya bunu düzgün televizyon programcıları kullanıyor bu kelimeyi ya. Ben bunlara bakınca ne kadar cahil olduklarını düşünüyorum. Bir de televizyonda dinliyoruz. Bunlara ben volcü televizyoncu diyorum. Volcü, volcü. Anlamını bilmedikleri kelimeyi kullanıyorlar. Bir de çek kelimesini çek yaptım diyor. Çek zaten kontrol etmek demek. Diyor ki kontrol ettim yaptım diyor. Bir fiili hem İngilizce kullanıyor hem Türkçe kullanıyor. Hem İngilizcenin hem Türkçenin içine sıçıyor. Ya neden yapıyorsunuz ya? Bunun karşılığı basit kelime varken, kelimeler yani kullandığımız kelimeler varken neden tutup da ihtiyaç, yani kendinizi rezil etme ihtiyacı duyuyorsunuz? Ya Türkçe konuşun, zarar etmezsiniz ya. İlle kendini ön plana çıkaracağım, egzantrik kelimeler bulacağım diye Ne diye kendinizi hırpalıyorsunuz? Ne diye komik durumuna düşüyor? Diyorlar ki izleyen keriz, keriz, ne versek yer, nasıl olsa araştırmaz diye. Bunun için böyle davranıyorlar. Ben yazıyorum işte o YouTube'dan izlediğim için altına yazıyorum. Ya diyorum böyle böyle açıklamasını da yapıyorum. Bu kelimeyi yani nereden buldunuz? Bana da söyleyeyim ben de bakayım diye. Tabii cevap gelmiyor ve düzeltme ihtiyacı da duymuyorlar. Nasıl olsa bir kişi bu. Yani eleştiren kişi veya dikkate alan kişi bir kişi diye önemsemiyorlar. Ben de gülüyorum tabii. Okumuş cahiller, üniversite mezunu cahiller diye gülüyorum. Bir ara pik çıkmıştı, tepe noktası. Ulan Türkçe konuşuyorsun. Bir tane işte yabancı bir televizyonda haber izlemiş. Orada pik dedi diye getiriyor, matah bir şey bulmuş gibi. Sanki böyle define bulmuş gibi onu kullanıyor. Çok biliyorsan İngilizceyi direkt İngilizce sun programını. Daha böyle egzantrik kelimeler bulan moloz diyorum ben onlara. Moloz. Kim olursa olsun. Ya Türkçe konuşuyorsun sen. Senin hitap ettiğin kitle Türk. Neden İngilizce? Yani kelime kullanmak için zorlanıyorsun. Şu var. Mesela yurt dışında adam veya kadın oradan yayına katılıyor. Normal çünkü günlük dilinin içerisinde, yani yaşamın içerisinde o yabancı dili kullandığı için farkında olmadan ağzından kaçırabiliyor. Ben bu hatayı yaptım. Böyle yabancı, yani yurt dışında yaşayan Türklerin programlarını izleyip eleştiride bulundum. Sonra hata yaptığımı anladım. Çünkü onlar yurt dışından yayın yapıyorlardı. Günlük yaşamda da yaşadıkları yerin yabancı dilini kullandıkları için ister istemez insanın ağzından yabancı kelimeler kaçıyor. Bu kontrol dışı yani. Bundan dolayı da ya yapmayın kardeşim. Türkçe varken Türkiye'de onların arasına egzantrik, dikkati çekeceğim diye yabancı kelimeler yerleştirmeyin. Komik duruma düşüyorsunuz.